30 Eylül Perşembe gününde yeni bir canlı yayınla sizlerleyiz sevgili izleyiciler. Bugün stüdyomuzda UBP Girne İlçe Başkan adaylarından Sayın Cafer Barutcuzade bizlerle beraber. Kendisiyle birlikte hem UBP'yi konuşacağız hem de ülkede yaşanan son gelişmeleri konuşacağız. Evet, öncelikle stüdyomuza hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk Bahar Hanım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi olmaya çalışıyoruz diyelim. Çoğu gelen konu memleket gibiyiz diyor. <laughs> Böyle esprili bir başlangıç yapalım. Sizi ilk kez stüdyomuzda ağırlıyoruz. UBP'de tabii ki kurultay öncesinde şu anda ilçe seçimleri yapılıyor. Heyecan var aslında. Siyaset bir anlamda da hareketlendi diyebiliriz.
Evet.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki 1973 Lefkoşa doğumluyum. Öğretimimi burada tamamladıktan sonra üniversite ve master öğrenimi Amerika'da tamamladım. Uzun yılda orada çalıştıktan sonra son 13 yıldır KKTC'ye geri dönüş yaptık. Siyaset, niye siyaset? Uğraşıyoruz. İyi bir gelecek bırakmak için çocuklarımıza. Bu yüzden bu yola çıktık. Uzun bir zamandır da partinin değişik kademelerinde görev aldım. İlçe yönetiminde bulundum. Şu anda parti meclisindeyim. Daha önce vekaleten ilçe başkanlığı da yaptım bir dönem. Dolayısıyla bu yolda aynen ilerlemeye devam etmek için çıktık bir yola. Hayırlısıyla bakalım.
Şimdi ben neden siyasetten ziyade neden döndünüz diye sormak istiyorum. Çünkü şu an ülkemize baktığımız zaman anne babalar diyor ki çocuklarına yurt dışında bir okul kazan, kendini buradan kurtar diyorlar. Siz çok uzun yıllar Amerika'da yaşadıktan sonra Kuzey Kıbrıs'a geri dönüş yaptınız.
Evet.
Bunun nedenini sormak istiyorum. Neden döndünüz?
Kısa ve öz, memleketimiz aslında çok güzel. Çok değerli aile bağlarımız var. Yurt dışında bunu görmüyorsunuz. Arkadaşlıklar, farklı ortamlar.
Uzak ülkelerde evet bazı şeyler belki daha kolay olabiliyor ama bir kopukluk var. Yani kişiler aslında bir yalnızlık vakümü içinde yaşıyor. Ve o aile bağlarından uzaklaşıyor, o değerleri kaybediyor. Biz hala buna sahibiz burada. Ve aslında bu çok önemli. Buna sahip çıkmak, bunu da çocuklarımıza aşılamak lazım. Onun dışında aksaklıklar var mı? Tabii ki var. İyi olmayan şeyler tabii ki var memleketimizde ama doğası güzel, havası güzel, 10-11 ay güneşi olan bir iklim. Daha ne isteyebiliriz ki?
Değil mi? Daha güzel bir Kuzey Kıbrıs mümkünken.
Mümkün, insana güzel, en önemlisi. Yani bizdeki bu iyi niyet aslında dünya üstündeki hiç kimsede yok. Biz gayet iyimser ve iyi niyetli insanlarız.
Evet. Ama ülkemizin kıymetini ne yazık ki bilemiyoruz. Özellikle pandemiden sonra yaşanan ekonomik sıkıntılardan dolayı da insanlar gerçekten çok zor zamanlar geçiriyor. Şimdi siyasete gelecek olursak UBP'de artık yarış başladı. Kurultay öncesinde ilçe seçimleri yapılıyor. Nasıl karar verdiniz aday olmaya Girne için?
Girne için bazı gördüğümüz aksaklıkları düzeltmek için yıllardır yarım ayak giden bir ilçe var. Sessiz, sakin, insanlardan kopmuş bir ilçe var. Biz orayı tekrar canlandırıp, kurumsallaştırıp, gerek teknoloji, gerek farklı ortamları da orada kullanıp, özellikle gençleri de Ulusal Birlik Partisi şemsiyesi altında toplayıp canlı bir ilçe yapmak için yola çıktık. Evet, yarış başladı, neredeyse de bitiyor. Tüm ilçelerde köy kongreleri tamamlanmış artık. Bu son hafta içinde de ilçe kongreleri 9'unda ve 10'unda tamamlanacak. Ondan sonra da ay sonunda kurultayla, Lefkoşa'daki kurultayla süreç bitmiş olacak. Temennimiz adil, güzel bir seçim olsun, kırılganlık olmasın, demokrasiyi hazmetmiş bir şekilde çıkalım bu seçimden, kutuplaşma olmasın. Seçim bitecek, herkes gene birbirinin yüzüne bakmak zorunda. Küçük bir memlekette yaşıyoruz. Önemli olan birbirimizi kırmadan bir yerlere gelmek.
Peki ilçe başkanı olduğunuz takdirde neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Projelerimiz evet var. Özellikle ilçe binası ile bazı ilgili projelerim var. Bizim biliyorsunuz ilçe binamız Girne Çarşı'da.
Evet.
Artık ulaşımı çok zor bir konumda. Güzel tarihi bir bina ama işlevselliğini de kaybetmiş bir bina aslında.
Otopark sorunu özellikle var orada.
Yani oraya gelmek isteyen kişi park sorunu yaşıyor, trafik sorunu yaşıyor. O yüzden ilk etapta benim düşüncem ilçe binamızı daha ulaşılabilir, daha lojistik bakımdan daha kolay bir konuma taşımak ve halka bunu bize ulaşmasını sağlamak.
Mevcut binayla ilgili de projem bunu gençlerimize bırakmak. Yıllardır o veya bu şekilde iktidarda bulunan bir Ulusal Birlik Partisi'nin Girne Gençlik Kolları'nın şu anda bir lokali bile yok. Bence bunun en erken bir zamanda değişmesi lazım. Yani gençlerin toplanacağı, toplantı yapabileceği, gerekli eğitimleri alabileceği, biraz sosyalleşebileceği bir ortamın yaratılması şart. Bu kapsamda özellikle hep gençliğe yönelmek istiyorum. Çünkü Ulusal Birlik Partisi aslında yaşlanan bir parti. Arkadan gençliği pek sürüklemeyi başaramadık yıllardır. O yüzden bizim de bayrağı devredeceğimiz bu gençleri tekrar canlandırıp tekrar partimizin altına toplamak adına gerek spor aktiviteleri olsun, gerek sosyal yardım projeleri olsun, bu halı saha turnuvası gibi olabilir. Periyodik mesela 1 veya 3 ayda bir toplanıp bir kan bağışı gibi bir kampanya olabilir. Önemli olan o gençleri oraya toplayıp bu birlikteliği sağlamak ve bir de onları sahiplendirmek partiye.
Evet, gerçekten de şimdi günümüz gençlerine baktığımız zaman özellikle ülkedeki siyasi dinamiklerden dolayı gençlerin siyasetten daha da uzaklaştığını görüyoruz.
Evet, soğuyoruz. Herkes soğuyor maalesef. Ama bildiğiniz gibi siyaset de hayatımızın bir parçası. Özellikle KKTC'de çok büyük bir parçası. Ve biz de en büyük partilerden biri olarak bazı şeyleri dikte ediyoruz siyasi bakışımızla. O yüzden bu gruplaşmayı, bu kenetlenmeyi yaratmak çok önemli.
Peki neden biz Kuzey Kıbrıs'ta siyasetinde gençlere daha fazla yer veremiyoruz?
Sanırım sıkıntı ilgisizlikten bir. Bir de bir türlü bazı şeylerin sınırlanmamasından. Yani ben her zaman için bazı görevlerin yasayla sınırlanmasından taraftarım. Mesela milletvekilliği 2 veya 3 dönemle sınırlanabilir. Ki bu neyin önünü açacak? Değişimin önünü açacak, gençleşmenin önünü açacak. Aynı şekilde 2-3 dönem milletvekilliği yapmış bir kişi bize gelip abilik yapabilir, mentörlük yapabilir, öğretmenlik yapabilir. Ve bu bilgi değişimi, bu bilgi akışı da önemli olur. Bunların yolu açılırsa gençleşmemek için bir sebep yok aslında.
Evet. Şimdi asıl kurultay var tabii UBP'nin önünde. Kutuplaşmalar var, kulislerde konuşulan çok fazla şey var. Evet, kurultay sizce nasıl bir atmosferde geçer?
Bence her zamanki gibi çok iyi bir katılım olacak. Yani şu ana kadar yapılan köy kongrelerimizde bile biz o heyecanı gördük. Yani Girne ilçesi adına konuşayım. Bir Çatalköy'de bir Lapta'da 200'e yakın katılımla biz köy kongresi yaptık. Yani bugün bazı siyasi partiler kendi merkez kongrelerini 200 kişiyle yapamıyor. Öyle bir durum var orta yerde. O yüzden yani herhalde bir 7.000-8.000 civarında minimum bir katılımın olacağını bekliyorum ben Lefkoşa'da. Bizim zaten her zaman orası bir şenlik içinde geçiyor. Yarış her zaman için güzel bir yarış. Dediğim gibi önemli olan o kutuplaşmayı, o uçurumları derinleştirmeden bu kurultayı tamamlayıp kim kazanırsa kazansın onun arkasında bir olup partiyi daha da iyi bir noktaya getirmek.
Tabii bir de asıl önümüzde seçimler var. Hem genel seçimler hem de belediye seçimleri var yani.
Hem yerel seçimler, aynen aynen. Yani bu aslında şu anda köy kongreleri diye başladığımız süreç aslında çok uzun bir seçim süreci. Çünkü birbirini besleyerek, birbirine bağlanarak bu süreç devam edecek. İlk etapta erken seçim olur olmaz, ne zaman olur? Ondan sonra da dediğiniz gibi yerel seçimler, bunlar hep birbirinin arkasına gelecek olan şeyler ve o yüzden çok çalışmamız gerek herkesin.
Şimdi özellikle yerel seçimlerde bazı isimler artık telaffuz edilmeye başladı. Bazı partiler adaylarını da açıklamaya başladı yerel seçimler için. UBP'nin şu anda politikası nasıl yerel seçimler için bir şey oluştu mu? İsimler belli mi?
Şu anda pek bir şey yok. Biz daha çok kurultayı tamamlamaya odaklanmış bir konumdayız. Kurultay tamamlandıktan sonra bir yol çizileceğini düşünüyorum. Bazı şeyler daha belirginleşip netleşecek 30 Ekim'den sonra.
Evet, bakalım neler olacak. Bizler de merakla bekliyoruz. Tabii önümüzdeki haftada meclisin açılması var. Bakalım orada neler yaşanacak onu da göreceğiz. Şimdi siz teknolojiyle iç içe olan bir insansınız. Mesleğiniz bu. Ama Kuzey Kıbrıs'ta ne yazık ki teknolojik anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Bir e-devlet altyapısı hala daha yıl 2021 oldu. Oluşturulamadı. Teknolojiye çok da yakın durmuyoruz. İnternet deseniz sürekli gidip gelen bir şey oldu hayatımızda. Her yerde çekmeyen operatörler var. Sıkıntılar yaşıyoruz tabii bu anlamda da. Bu teknolojik altyapı için biz hatayı nerede yaptık? Neden dünyanın bu kadar gerisinde kaldık sizce Cafer Bey?
Şimdi Biz bazı şeyleri mevcut altyapıdan devraldık. Yani 74 sonrasında olan bazı teknolojileri veya altyapı ortamlarını devraldığımız için aslında biz bunların çoğunu sıfırdan kurmadık. Bunun üzerine bazı şeyleri inşa etmeye çalıştık. Bu da neye benzer? Yani bir katlık bir evin temelinin üzerine bir gökdelen dikmeye benzer. O yüzden sıkıntılar yaşıyoruz. Tabii bir de ada ülkesi olmamız bağlantı açısından sıkıntılı. Sonuçta deniz altından fiberle, uydudan çıkışla, limitli çıkışlarla dünya bağlantımız var. Ama giderek gelişiyor. Yani E-Devlet projesi belki de 10 yılı aşkın bir süredir radarda olan bir proje, rafta duran bir proje. Şimdiki günümüzde yavaş yavaş bunun entegre olduğunu görüyoruz değişik bürokrasinin farklı yerlerinde. Ümit ederim ki bunu kolektif bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaptıkları gibi tek bir noktadan her türlü bilgiye ulaşımın sağlanmasını noktasına geliriz. O zaman hepsimizin hayatı kolaylaşacaktır.
Şimdi Girne'ye geri döneceğim çünkü turizmin başkenti Girne, göz bebeğimiz bir ilçemiz. Ama malum pandemiden dolayı turizmde özellikle çok büyük sıkıntılar da yaşanıyor.
Evet.
Hükümetin tabii bu anlamda çeşitli girişimleri oldu. Kapalı devre turizm yapıldı, sonra vazgeçildi. Şu an artık isteyen oteller kapalı devre turizmden çıkıp normal turizm yapabiliyor ama esnafın durumu tabii içler acısı durumda.
İçler acısı çünkü yani genel anlamda biz aslında nakit akışına dayalı bir ekonomiyiz. Bu da insanın varlığı veya yokluğu, çokluğuyla, azlığıyla direkt ilgili bir konu. Gelen turist sayısının az olmasından dolayı çarşı esnafı çok sıkıntılı günler geçti. Kıpırdanmalar başlıyor, normale dönmeler başlıyor. Biz biraz da aslında süreci çok iyi kontrol ettik. Ben o düşüncedeyim. Yani bu pandemi sürecinde yayılım olsun, aşılama olsun, süreç iyi kontrol edildi. İnsanların biraz daha psikolojik yönden rahatlaması gerekiyor. Yani bunu artık yeni bir normal olarak algılayıp hayatımıza normal bir şekilde devam edersek bazı şeyler de daha iyi yerine oturacak. Yani hala bir aşılama konusunu alalım. Hala daha bir komplo teorisi var. Aşılamaya karşı çıkanlar var ve bunun propagandasını yapan basın organları bile var. Yani bugün dünyanın her yerinde aşılamayı ön plana koymak varken, teşvik varken biz de tam tersi 50 bin doz aşıyı geri veriyoruz kullanılmadı diye.
Evet, zamanı geçti çünkü.
Yani ve bunun için yalvaran ülkeler var dünyada. Öyle de bir konu var.
İroni var.
<laughs>
Maalesef öyle. Peki siz hiç esnafla konuşuyor musunuz? Esnaf ziyaretleri gerçekleştirdiniz mi? Şu an sokağın tepkisi nasıl?
Geziyoruz, konuşuyoruz. Yani esnaftan tut çiftçisine kadar köylerde de aynı şeyler. İnsanlar zor günlerden geçiyor gerçekten. Çünkü 2 yıllık bu pandeminin negativitesi bir birikim sonucu çoğalıp çoğalıp çığ gibi büyüyüp geldi. Gelir kaynağının kısıtlı olmasından dolayı kredi kullanımları arttı. Sonuçta insanlar buna hep geriden yetişmeye çalışıyor durumda. Bir süre daha alacak normale dönmemiz ekonomik yönden ama şu anda gördüğüm kıpırdanmalar başlıyor. Herkes de o pozitiflik yine başladı. Yani eskisi gibi herkes tamam normale dönmedik ama bir yıl öncesi gibi de o kadar da kötü değil gibi konuşmalar geçiyor. O yüzden umutluyuz yani yakın bir sürede inşallah hem öğrencilerin gelmesiyle hem de bir takım kış turizmi onun arkasında da eğer tam olarak yaz turizmini de açabilirsek bence sıkıntıların çoğunun giderileceği kanısındayım.
Şimdi pandemi dönemindeydik, evet, 2 senedir nüfus zaten insan sirkülasyonu da adada çok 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 azdı. Ama artık az önce dediğiniz gibi bir açılım sürecindeyiz ve bundan sonra da bu artacak. Gelelim Girne'ye. Şimdi Girne'nin en büyük sorunlarından bir tanesi de trafik.
Oh, trafik.
Yollarımız maalesef yeterli değil, yetmiyor.
<laughs>
Özellikle sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde milim milim ilerleyen bir trafik var. Alsancak'ta sabahları Alsancak'tan Girne merkeze bir saatten önce gelemiyorsunuz. Çatalköy yolu keza aynı şekilde. Şimdi sizce buralar için ne yapılabilir? Yani bunu nasıl aşacağız biz?
Ya ben evet Ozanköy'de yaşayan biri olarak her gün yaşıyorum bunu. Orada bizim bölgede özellikle bir de okul yoğunlaşması var.
Evet.
Yani toplu ulaşım o bir çevre yollarının tamamlanıp bypassların yerine oturtulması ki Lefkoşa'da Girne'ye, Girne'den Lefkoşa'ya gidecek kişilerin merkez Girne yollarını kullanmamasını sağlamak. Bunlar trafiği mutlaka rahatlatacaktır. Ama kapsamlı olarak bir de altyapı çalışması, bir master plan, bir proje yapılması lazım. Girne'de nasıl Lefkoşa'da bazı yollar tek yol yapılıp bir taraftan girip bir taraftan çıkış sağlanmış şehire.
Evet.
Aynı şeyin bence Girne'de de yapılması lazım. Yani her yolun çift şerit trafik Trafiğe açık olması artık kaldırmıyor Girne'yi.
Aynen.
Çünkü nüfus çoğaldı, araç çoğaldı.
Çünkü çok fazla araç var, nüfus arttı.
Bir de yani dışarıdan gelen araçlar da var. Okullardan dolayı Lefkoşa'dan çocuğunu Girne'ye okula getiren var.
Evet.
Dediğim gibi yani toplu ulaşımı biraz daha ön plana koyup bu bypassları da yani bitmeyen bir Doğu yolu projesi var. Batı yolu tamam çalışılıyor üzerinde ama Doğu yoluna daha hiç başlanmadı bile.
Evet.
Onun da bir an önce temennimiz projesinin başlaması. Çünkü gerçekten Girne trafiği çekilmez durumda.
Aynı zamanda Lefkoşa Girne'de de arasında da aynı şey var. Akşamüstleri Lefkoşa Girne yoluna baktığınız zaman yani yolun yarısına kadar bir kuyruk var Girne'den gelişlerde. Sabah da keza aynı şekilde. Tabii ister istemez insanlar şunları artık konuşmaya başladı. Alternatif yol yapılmalı diye çeşitli söylemler de biz de artık duymaya başladık.
Evet.
Evet, bir Lefkoşa'da çevre yolu yapıldı ama bu da yeterli gelmiyor. O çünkü Girne Lefkoşa yolu süre açısından da baktığımızda en saat açısından uygun olan yol. Ama bu sefer de ciddi bir trafik sıkışıklığı meydana geliyor. Sizce alternatif yol olmalı mı?
Alternatif aslında şehir içi trafik akışını çözerseniz oradaki trafik sıkıntısı da giderilmiş olur. Yani o trafiğin orada birikmesi aslında gelip gelip Girne'nin girişinde trafiğin kilitlenmesinden oluşuyor.
Evet.
Eğer Girne içi trafiği çözerseniz bence gerisi de zaten kendiliğinden çözülecektir.
Evet, Lefkoşa için de aslında aynısı geçerli. Lefkoşa'da da hem sabah hem akşam saatlerinde inanılmaz bir trafik var. Tabii yolların da yenilenmesi lazım aslında.
O da lazım. Yani bir de belki de biz halk olarak araç paylaşımı gibi projeleri düşünmemiz lazım. Yani anlattığım gibi size uzun yıllar Amerika'da yaşadım. Bunu teşvik edici programlar var. Mesela vergi teşvikleri var. Araba paylaşımı yapan çalışanlar için. Şirketlerin bunu ön plana koyduğunu görüyoruz. Mesela bir hafta bir çalışan 3 kişiyi getiriyor, öbür hafta başka bir çalışan dönüşümlü şekilde. Bu gibi programlar da aslında düşünülse ve araç sayısını yollardan azaltsak bu da çok yardımcı olacaktır. Biz maalesef herkes her yere kendi arabasıyla gidiyor.
Evet, bunu ilk defa duydum. Ben böyle bir şeyi bilmiyordum daha önce de. Gerçekten de ilginç bir fikirmiş. Peki dünyadan başka biz neleri adapte edebiliriz? Yani hakikaten her anlamda biz evet ambargolar altındayız ama bir yandan da geri kalmışlığımız da var.
Ya
Ayak uydurmak istemiyoruz.
hiç yani işte sıkıntı orada çünkü biz maalesef interneti ve sosyal medyayı çok yanlış şeyler için kullanıyoruz. Yani girip araştırılsa mesela Üye olabileceğiniz siteler var ve bunu Kıbrıs'a da uygulayabilirsiniz. Yani adam diyor ki şehrinizi girin mesela. Ben giriyorum, şehrimi giriyorum ve diyorum ki her gün Girne'den Lefkoşa'ya gidiyorum. Benimle gelmek isteyen var mı? Ve buna karşılık belki 5 lira veya 10 lira haftada bir ücret karşılığında 4 kişiyi toplayıp her gün aynı arabada gidip gelme.
Ücret.
Yani istesek bunu kişisel olarak da yapabiliriz. Yani sırf devletin veya başka bir mercinin öne sürmesi gereken bir program da değil bunlar. Bu gibi şeylere adapte olsak bence daha iyi bir noktada olacağız.
İnşallah öyle olur. Ne diyeyim yani, tabii bir yandan Girne'nin altyapıda anlamında da sıkıntısı var. Her yağmur yağdığında yaşadığımız sıkıntılarda ortada yolları su basıyor.
Evet.
Özellikle belli bölgelerde bu yaşanıyor. Ben de bir Girne sakiniyim çünkü. Görüyoruz, üzülüyoruz. Kökten değişimler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Tekrardan şimdi UBP ilçeye dönecek olursak, başka projeleriniz var mı gençler haricinde? Neler yapmak istiyorsunuz? Girne'de neyi değiştirmek istiyorsunuz? İnsanların bu siyasi küskünlüğüne karşı projeniz var mı?
Evet, belirli aralıklarla köy ve örgüt ziyaretleri olacak. Bunların dışında belirli aralıklarla ilçemizde yapılacak olan gerek kahvaltı gerek belki bir öğle yemeği şeklinde fikir ve bilgi alışverişi yapabileceğimiz bölgemiz insanıyla bu gibi bir programlarımız olacak. Ama özellikle köy ziyaretleri çok önemli ve sadece ilçe olarak değil, gerekirse milletvekillerimiz varsa kabinedeki bakanlarımız da buna katılarak, bölge milletvekili olması da önemli değil. Çünkü önemli olan o halkın verdiği bilgiyi almak, sıkıntıların nerede olduğunu öğrenmek. Bu kapsamda projelerimiz var. İnşallah oturtacağız. Ayda bir yerde olmayı planlıyoruz. Örgütlerimizi de canlandırmak istiyoruz. Kapanmış örgütlerimiz var. Hiç örgütümüz, binamızın olmadığı köylerimiz var. Bunlara örgüt binası kazandırmak istiyoruz. Kısacası UBP amblemini, güneşi her yerde görmek istiyoruz.
Yani seçim öncesinde aslında bu hazırlıkları tamamlayıp yapılacak olan erken genel seçim için de hazırlıkları hızlandırmak istiyorsunuz diyebiliriz.
Aynen, aynen öyle. Çünkü Ulusal Birlik Partisi her zaman için bundan beslenen bir parti oldu. Tamtamlar çalmaya başladı mı insanlar toplanıyor partiye.
O ateşi tekrar yakıp canlandırmak, ölü toprağın üstümüzden atmak ve en iyi hazır bir şekilde erken seçime girmek.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi zorlu bir süreçten geçiyoruz. Yorucu bir süreç oluyor herkes için, her kademede aday olacaklar için. Biliyorsunuz kurultayla beraber parti meclisine gelecek olan arkadaşlarımız da çalışmaya başladı. Herkese bol şans diliyorum. Dediğim gibi demokrasiyi hazmetmiş bir şekilde inşallah bu kurultayımızı tamamlarız. Kazasız belasız ve birlik ve beraberlikle seçime doğru yürürüz.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarında Sayın Cafer Barutcuzade bizlerle beraberdi efendim. UBP Girne İlçe Başkan adaylarından bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.